Merhaba arkadaşlar, 3 Eylül Pazar iddaa tahminleri, günün banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 21'de Polonya Ligi'nde Rakow evinde Puszcza'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Rakow oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla Kopenhag evinde mağlup olmuştu. Stal Mielec'i 2-0, Aris'i 1-0 yenip Piast'a 2-1 kaybetmişti ve evinde Aris'i 2-1 mağlup etmişti Rakow. Puszcza'nın form durumuna baktığımızda Lodz'u 2-1 yenip Zagreb'e 1-0 mağlup olmuştu. Legia ile 1-1 berabere kalmış. Stal Mielec'i 1-0 yenip Jagiellonia'ya deplasmanda 4-1 mağlup olmuştu Puszcza. Rakow'la Puszcza arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 16'da Fransa Lig 1'da Lille evinde Montpellier'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lille oynadığı en son karşılaşmada Lorient'e 4-1'lik skorla deplasmanda mağlup olmuştu. Rijeka'yı 2-1, Nantes'i 2-0 yenmiş. Nice'le 1-1, Brentford'la ise golsüz 0-0 berabere kalmıştı Lille. Montpellier'in form durumuna baktığımızda Reims'e 3-1 mağlup olup Lyon'u 4-1 yenmişti. Le Havre ile 2-2, Borussia Mönchengladbach'la 2-2'lik skorlarla berabere kalmış ve kendi evinde Ales'i 2-1 yenmişti. Lille ile Montpellier arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça